Arkadaşlar merhaba. 19 Aralık 2021 Pazar günü gündüz programında yabancı yarışlarda Dortmund'dayız, Almanya'da. Almanya Dortmund Hipodromu'nda burada gördüğünüz gibi 6 koşulu bir program var.
Ben bu sefer elimde ekmek yerdeyim ha bak.
Birebir aynı. Birinci koşuyla beraber başlıyor. 6. koşuyla beraber altılı ganyan, yani sadece yedili plaseyle herhangi bir bağlantısı yok.
Yumurtayı sen de al.
Evet, görüşlerimize hemen geçiyoruz Dortmund'la ilgili arkadaşlar. Tüm koşular kum pistte olacak. Birinci koşu saat 13.20'de başlıyor. 13.20, 1.20 geçe öğlen başlıyor. Hemen hemen tüm koşuları seyredebileceğiz. 10 dakika ara veya 20 dakika işte ileride olmak üzere. Denk iyi gelmiş bu şekilde. Arkadaşlar bugün burada böyle tatlı güzel bir program var.
Bak ben yerdeyim.
Yani ekmek de çıkabilir burada.
Sen kazandım.
Biz elimizden geldiği şekilde değerlendirmelerimizi yaptık. Birinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap 3 yukarı İngilizler 2500 metre gibi böyle uzun metrajlı bir yarış izleyeceğiz burada. 3 tane safkan ön planda. 8 numaralı Nadito burada Lili Marie Engels'te. Bu bayan jokeyler çok fazlalaştı arkadaşlar tüm dünyada. Dikkat ediyorsunuzdur. Avrupa'da bilhassa özellikle. Tabii ki Amerika'ya da sıçradı. Avustralya var. İngiltere genellikle bu Avrupa, İngiltere kökenli ülkelerde.
Baksana sen nerede kaybettin?
Kanada bile var.
Şimdi yerde mi?
Kanada'da bile var. Evet arkadaşlar şimdi burada 8 numaralı Nadito, Lili Marie Engels'e ilk atımız bizim. Bayan Jockey ile 6 numaralı Golden April. Yine Bayan Jockey Anna Van den Trost'la. Çok iyi bir jockey. Normalde yarışı force etmesi lazım gelen safkanlardan bir tanesi. 10 numaralı First Spell yine Bayan Jockey'i Cecilia Müller'le arkadaşlar. Yani baktığımız zaman burada çoğu jokey zaten bayan olduğunu göreceksiniz. 8, 6 ve 10 diyoruz buraya.
Sıcak.
Ama sizin de atınız varsa ilave edebilirsiniz. Burada biz mesela 3 numarayı yazmadık. Dileyenler 3 numarayı da ilave edebilirler. Maxim Peçor'un yani bu bayanların arasında nasıl sıyrılacak bu Maxim Peçor bilemiyorum. Ama burada 2 tane zaten ya da 3 tane zannedersem. Evet, 3 tane erkek jokey var. 7 tane bayan jokey var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Maxim Peçor 3 numara. Diğeri 7 numara Joseph Boyko. Ve diğeri de Jiri Palik olması. Evet, Jiri Palik. 8, 6, 10 diyoruz ve 3 numarada ekstradan yazmak isteyenler yazabilir diyoruz arkadaşlar. İkinci koşu ikinci ayak. Handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre burada. 5 atla geçeceğiz buraya. En fazla at yazacağımız yer burası. 7 numaralı Perfect Alexander Peach ile arkadaşlar. İlk atımız. 6 numaralı Hia della Luna Joseph Boyko ile.
3 numaralı Sagapoe, Sagehop, Liz Derten'le. 5 numaralı Sussex Solo, Esther Ruth Weismeiser ve 4 numaralı The Crazy Biddy, Janine Beckman arkadaşlar. Evet, burada biz ekürleri almadık arkadaşlar. Çok etkisiz ekürler. Dileyenler yazsın ama yani tavsiye etmiyorum. 7, 6, 3, 5, 4 şeklinde burasını tam 5 tane safkanla geçiyoruz. Yani 3, 4, 5, 6, 7 oluyor aslında baktığınız zaman şöyle. Şu blok şeklinde 3, 4, 5, 6, 7'yi kapatıyoruz. Üçüncü koşuya geçtiğimiz zaman Dortmund'da şartlı 3 yaşlı İngilizler 1950 metre kum pist başlık böyle. Arkadaşlar burada da iki tane at dışına çıkamadık. Yani çok bariz belli etti kendini bu safkanlar ediyor. 3 numaralı Lommersheim Tommaso Scardino ile. Bu da iyi bir jockey arkadaşlar Scardino. Ve 6 numaralı See the Snow Bay Christian Gambat'la arkadaşlar. Yani normalde Bay Christian Gambat'ın bu yarışı götürmesi lazım tecrübesiyle. Yalnız burada tam 3 tane daha yeri olanlar için at yazılabilir. Bunlardan bir tanesi ilk kez koşacak olan 12 numaralı Selena Maxim Peçor, özür dilerim, Shining Pro 11 numaralı Joseph Boyko'nun bindiği Shining Pro, 12 numaralı Selena ve 10 numaralı Sariga arkadaşlar. Yani 11, 12, 10, 11, 12 diyelim. Şöyle aklınıza öyle kalsın. 10, 11, 12'den de sürpriz gelir. Eğer sürpriz aranıyorsa eğer. 10, 11, 12'den de sürpriz. 3 ve 6 normalde dışına çıkmaması lazım. 10, 11, 12'de sürpriz için düşünülmesi lazım. Evet, dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1950 metre. 4 tane safkan var burada da arkadaşlar. 7 numaralı Inhi Queen Thomas Scardino ile yine. 2 numaralı Zenit Robin Hadens'le. 10 numaralı Irukandi. Irukandi. Evet, Esther Ruth Weismeister. Ve 1 numaralı Hello Moto Amina Matoni. Amina Matoni. Evet. Yani öyle bir isim yazmışlar ki burada yani en bildiğimiz Emine'yi burada Amina Matoni arkadaşlar. Evet, kusura bakmayın. 7, 2, 10 ve 1 diyoruz burada. Hello Moto'ya Amina Matoni biniyor. Evet arkadaşlar 5. koşuya geçiyoruz. 15.20'de handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Günün teki burada geliyor. 1 numaralı Highly Favorite arkadaşlar. Sara Bise ile bankomuz bizim. Grubun biraz üstünde kalmış bir safkan. Zaten bu safkan düşerse artık bu altılıyı kim tutar bilemiyorum. Çok kolay gibi gözüken zor bir altılı. Onu söyleyeyim. Bizim Stefani Koyuncu da burada koşacak, binecek. Wild Ballerina'ya. Evet, burada bizim görüntü itibariyle Sara Bisey bu apranti kıvamında. Bu safkan bu grubun üstünde, onu söyleyeyim size. Approve yavrusu. Daha evvel Dortmund tecrübeleri de olan bir safkan. 15 gün aradan sonra tekrar koşu görecek. Evet, bir numaralı High Favorite'ı biz banko seçtik bugün arkadaşlar. Top sizde, yani alternatif bankomuz bile yok bugün. Sadece bir tane bankomuz var, Zoraki o da. 6. koşu şartlı 4 yukarı izler. 1700 metre kum piste çıkacaklar. 8 tane safkan var. 4 tane safkan yer alıyor burada. 1 numaralı Stars of Pride Emine Matoni ile. Bu Emine Matoni bir numaralı atları seçiyor herhalde. 4 numaralı Parol ağrı kesici Maxim Peçor'la. Parol'de bir ilaç vardı yanlış hatırlamıyorsam. 7 numaralı Sindra Anna Van den Tros'la ve 8 numaralı Soyox Alexander Pich'le. 1, 4, 7 ve 8 diyoruz arkadaşlar. Burada 4 tane atta geçiyoruz. Bu ağrı kesiciyi mutlaka yazın. 4 numara ağrıları son çok fazla 1-2 yapmış. Bir tane ıskalamış şurada bir 0. Bunlar biliyorsunuz Fransa'ya da gidip geliyor bu atlar. Yani Almanya'dakinden Fransa'ya gidiyor. Fransa'dakinden Almanya'ya geliyor. Böyle bir istişarede bulunuyorlar. <clears throat> Evet. Arkadaşlar Dortmund'la ilgili görüşlerimizi burada noktayı koyuyoruz. Yabancı yarışlarda biliyorsunuz Gulfstream var, Kempton var. Aynı zamanda Türk yarışlarında da Adana ve İzmir'le ilgili de videolarımız şu anda yayında izleyebilirsiniz. İyi bir yarış günü geçirmenizi diliyoruz arkadaşlar. Her şey gönlünüze göre olsun. Pazar gününüz gayet bollu ve bereketli olsun diyelim. Bir sonraki videoda, bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.